För att vi kan gå med i NATO.
İsveç'in İslam karşıtı çirkin eyleminin yankıları sürerken, İsveç hükümeti skandal olayı yaptığı açıklamalarla perçinliyor. İsveç Dışişleri Bakanı Tobias Billström, Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakılması provokasyonu ile ilgili konuştu. İsveç yasalarına göre ifade özgürlüğü bunun yapılmasını yasal kılar dedi. Bu eylemi onayladığımız anlamına gelmez ifadelerini kullandı. Ancak Billström, yasaları öne sürerek yaptığı bu açıklamayla provokasyonun arkasında durduğunu gözler önüne serdi.
It's also very good that we come together in the Nordic Baltic.
Avrupa Birliği ise İsveç'teki eyleme tepkili. Komisyonu sözcüsü, Kur'an-ı Kerim'in yakılmasıyla ilgili İsveç makamlarının adım atması gerektiğini savundu. Tepkinin temeli ise A B'nin üzerinde kurulu olduğu değerlerle örtüşmemesi. Yani Avrupa Birliği tepkisini kendi kurumuna zarar gelmemesi için gösterdiğini açıklamasıyla beyan etmiş oldu. Avrupa Birliği'nin lokomotif ülkesi Almanya ise provokasyondan günler sonra ilk kez tepki gösterdi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Christian Wagner, hafta sonu meydana gelen eylemi kınıyoruz, saygısızdı ve son derece yakışıksızdı dedi. Wagner, Türkiye ve İsveç'in Avrupa Konseyi'ne üye olduğuna işaret ederek Avrupa'nın tüm dinlerin barış içinde bir arada yaşamasından yana olduğunu kaydetti.
Son dakikalar, belgeseller ve programlar için abone olmayı unutma. Çünkü anladığın yerdesin.